Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinize yapabileceğiniz yapımı çok kolay da bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Modelin anlatımını yapabilmem için elimde şu şekilde ihraç fazlası bir ipim var arkadaşlar. Ama sizler dilediğiniz iplerle de bu şekilde modelimizi kurulumunu yapabilirsiniz. Hemen dilerseniz modelimin anlatımına geçeyim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına zincirler çekerek başlıyoruz. Evet, şu şekilde zincirlerimizi ne çok sıkı ne çok gevşek olacak. Yani e, zincirlerimize batıp ilmek alabileceğimiz şekilde zincirler olursa daha iyi olur. Evet, şöyle zincirlerimizi çekerek dilediğimiz boyutta zincirlerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Yapacağınız modelinize uygun zincirler çekerek bu şekilde başlayabilirsiniz. Ben çok e, büyük bir model üzerinde anlatımını yapmayacağım. O yüzden şöyle gelişigüzel zincirler çekerek bu şekilde ayarlamamı yapıyorum. Evet, şöyle. Bu şekilde zincirlerimi çektim. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zincirime batıyorum ve buraya iki seferde çıkmış olduğum ikili bir trabzan yaptım. Yanındaki zincir boşluğuna da battım. Buraya da yine aynı şekilde ikili bir trabzan yaptım. Evet, trabzanlarımızı yaptıktan sonra şöyle tığımın üzerine ipimi aldım. bir, iki, üçüncü boş, üç, dördüncü boşluğa. Şöyle dördüncü boşluğa batıyorum. Tığım pardon iki kez doluyorum. Tığım iki kez dolup bir, iki, üç zincir atlayıp şöyle dördüncü zincire battım. Şöyle iki, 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 iki çıktım. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yapmış olduğumuz bu trabzanımızın üzerine iki kez dolamış olduğumuz trabzanın üzerine trabzanlar yapacağız. Hemen şöyle boşluğa battım. İlk ikili trabzanımı yaptım. Şöyle iki, üç, dört, şöyle beş tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra batmış olduğumuz Pardon, daha sonra iki kez yine doluyorum. Batmış olduğumuz zincirden sonraki zincirden bir, iki, üç sayıp dördüncü zincire battım. Yine burada da aynı şekilde iki, iki, iki çıkıyorum üç seferde. bir, iki, üç zincir çektim ve yine aynı şekilde trabzan boşluğuna battım. İkili trabzan yaptım. Yine aynı boşluğun içine şöyle iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yaptım. Evet, burada da aynı şekilde beş tane ikili trabzan. Daha sonra yine tığım üzerine iki kez doluyorum. bir, iki, üç atlayıp dördüncü zincir boşluğuna batıp iki, iki, iki seferde çıkmış olduğum trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine yapmış olduğumuz şu trabzanımızın şu aradaki şu boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, şöyle dört, şöyle beş. beş tane trabzanımızı doldurduk. Buradaki trabzan sayısını siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla daha az da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar şöyle sıra sonuna geldiğimizde farz edelim ama sizler tabii ki bu şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Şöyle iki üç model üzerinden anlatımını yapacağım. Çünkü modelimiz hem kolay hem de çok basit bir model. Evet. Şöyle bir, iki, üç zincir boşluk atlayıp dördüncü zincirime batıyorum. Evet, buraya ikili bir trabzan yaptım. Yanındaki zincir boşluğuna da ikili bir trabzan yaptım. Ve tekrardan bir ikili trabzan daha yaparak kenar kısmına şöyle üç tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın başlangıçta da aynı şekilde üç trabzan, bitimde de aynı şekilde üç trabzan ama sizler dilediğiniz sayıda tabii ki yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi bu şekilde çevirdim. Kenar kısımda üç tane kenar trabzanımı tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve şuradaki tepe boşluk kısmına, zincir çekmiş olduğumuz tepe boşluk kısmına batıp bir sık iğne yapıyorum. Evet, şu şekilde sık iğne yaptım. bir, iki, üç, şöyle burayı dört yapayım.
Evet. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve zincir çekmiş olduğum şu tepe noktalarına batıp sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve kenar trabzanı yapıyorum. Sizler tabii ki modele devam edeceksiniz bu şekilde. Aralara üç, dört, beş ipinizin kalınlığına göre arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde dört yaptım. Daha aa, iyi oldu sanki. Ama sizler üç, dört dediğiniz sayıda yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi çevirdim. Evet, kenar kısımda kenar trabzanımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kenar trabzanımı yaptım. Burada yine ipi doluyoruz iki kez. Daha sonra şu batmış olduğumuz sık iğneli tepeye batıp şöyle iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buradaki boşluğa batıp ikili bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde üç, şöyle üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Tekrar ipimi iki kez doluyorum ve diğer şu sık iğne yapmış olduğumuz tepe kısmına batıp buradan ilmek alıp iki, iki, iki çıkıyorum üç seferde. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buraya ikili trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, şöyle dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımı iki kez doluyorum. Yine sık iğne yapmış olduğumuz yerin şu tepe kısmına batıp iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim ve trabzan boşluğuma şöyle batıp ikili trabzanımı yaptım. Aynı şekilde yine ikili trabzanımı yaparak bu şekilde beş tane ikili trabzanımı yapıyorum.
dört ve beş. beş ikili trabzanımı yaptım. Şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Burada normal trabzanımı yapıyorum ve kenar trabzanımı bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşan bir model. Birbirinin tekrarı olacak şekilde herhangi bir kayma, eksiltme, arttırma yok arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Başlangıcımız biraz toplanabilir ama üst kısımlara geçtiğimiz zaman o kadar toplamıyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde üç model üzerinden anlatım yaptım ben. Sizler dilediğiniz sayıda, dilediğiniz uzunlukta devam edebilirsiniz. Şöyle üç zincirimi çektim ve modelimi çevirdim. Evet, şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve tepe noktasındaki kısma batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve yine aynı şekilde tepe noktasına battım. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve yine zincir çekmiş olduğumuz yere şöyle batıp sık iğne yapıyorum. dört zincir çekip kenar trabzanı yapıp bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelden dilerseniz hırka, yelek, battaniye çok harika bir de güzel etol şal, şal olur arkadaşlar diyebilirim. Şöyle e, angora tarzı iplerinizi ya da e, batik iplerinize de çok güzel olur. Bu şekilde bakın şöyle üçlü iki sıradan oluşan şöyle model olarak anlatımını yaptım arkadaşlar. Gerçekten modelimiz hem kolay hem basit hem de çok çabuk ilerleyebilen bir model arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Biraz şöyle ilerlemiş halde şöyle küçük de bir modelim var. Şöyle de göstereyim bakın arkadaşlar şöyle. Biraz fazla parlatı. Şöyle. Dilerseniz bu şekilde hırka, yelek, etol şal, atkı, bere her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Hem yapımı kolay hem zevkli, çok da çabuk ilerleyebilen bir model. Evet, bugünlük e, model anlatımı bu kadardı arkadaşlar. Umarım modelimi ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.